Bugünler salgın ve aşılama tartışmaları sürüyor. Biliyorsunuz aşı karşıtları da var. Ben de geçmişte buna benzer yaşanmış bir durumu anlatmak istedim. Çünkü bilim tarihinde çok önemli bir devrim idi yaşanan bu olay. Geçmişte de bir salgın ve aşılama tartışmaları yaşandı. Neyse, lafı uzatmadan konuya girelim. 1700'lerde dünyanın çeşitli yerlerinde çiçek hastalığı denen bir salgın var idi. Ve bu salgın Tanrı'nın günahkarları diz çöktürmek için gönderdiği nihai bela olarak görülmekteydi. Anlayacağınız çiçek hastalığı Tanrı'nın ulti atması idi. Öyle ki hastalık tehlikesi Massachusetts'te hissedilince Massachusetts valisi genel bir emir verdi. Bir gün boyunca herkes kamuya açık alanda oruç tutacak ve tövbe edecek. Niye mi? Tanrı'nın merhameti artsın, öfkesi düşsün de Tanrı ultisini bize atmasın diye. Bu salgını önlemenin görünürdeki yegane yolu doğaüstü bir yöntem idi. Tanrı'nın merhameti. Valinin emrettiği gibi de oldu. Massachusetts halkı Tanrı'ya dua etti, tövbe etti, kurban verdi, oruç tuttu. Gözyaşları içinde Tanrı'dan merhamet diledi, af diledi. Salgını durdurmasını diledi. Tövbe ettiler, bir daha yapmayacağız dediler. Ama Tanrı'dan beklenen merhamet bir türlü gelmiyor, hastalık daha da yayılıyor ve bir türlü durmak bilmiyordu. Tanrı'nın ultisi çok uzun sürmekteydi. Bu bahsettiğim olaylar 1720'lerde Massachusetts'te yaşanıyor yani. Salgın kaç yıldır devam ediyor. Avrupa'da ise gidişat farklıydı. 1600'ler ve 1700'lerde bilimin din gibi masallardan arındırılmasındaki en önemli zamanlar idi. Biliyorsunuzdur bunu. Avrupa'daki Kopernikçiler teistlerle başarılı bir mücadele etmiş ve bilime pranga olan dinlerden bilimi kurtarabilmişlerdi. Kısmen de olsa. Ve bunun sayesinde Afrika'da, Avrupa'da ve Asya'da birkaç yerde çiçek hastalığına karşı aşı geliştirilmiş ve bu aşı salgını önlemekte başarılar ortaya koymuştu. İnsanlığın önünde şimdi görünürde iki yol var idi. Birincisi doğal çare, aşı olmak. İkincisi doğaüstü çare, dua, tövbe ve oruç tutmak. Derken Cotton Mather denen bir doğa bilimcisi Amerika'ya gelmişti o günlerde. Amerika'ya gelmeden önce Afrika'daki aşılama gidişatının ve aşılamanın başarısına haberdar idi. Bizzat gözlemlemişti bunlar, tanıklık etmişti. Salgını önlemek için dua, tövbe ve oruç edilen Massachusetts valisine gitti. Aşılamayı önerdi. Aşılamanın Afrika'daki başarısını anlattı. Vali kendisi karar almaktan çekindi. Topu bölgenin en önde gelen doktoruna attı. Massachusetts'in en ünlü doktoru William Douglas ise Mather'e karşı çıktı. Karşı çıkarken de ne dediğini tahmin ediyorsunuz.
Karşı çıkarken şunları söyledi. Her şeyi bilen Tanrı'nın ihtiyatına sığınmayı yeğlerim. Aşı gibi Tanrı'dan başka çarelere başvurmanın Tanrı'nın öfkesini daha da arttırabileceğini düşünüyorum. O yüzden sadece duaya sığınmayı güvenli bulduğumu söylüyorum dedi. Yani bölgenin en ünlü doktoru bunu diyordu. Cotton Mather'ı. Cotton Mather'ın kendisi Püritendi, yani bir din aktivistiydi ama doğa bilimleriyle ilgilenen bir din aktivistiydi. Belki de Avrupa'da, Afrika'da, Asya'da tanıklık ettiği aşının başarısını görmesi onu böyle sağlam düşünebilir hale getirmişti. Afrika'daki, Asya'daki aşılamayı ve aşının salgına karşı başarısını izlemiş olan Cotton Mather gibi başka da din görevlileri Massachusetts'e gelmişlerdi o günlerde. Ve onlar da aşının başarısını anlattılar Massachusetts valisine. Henüz ne vali ne de yerli doktorlar ikna olmuştu bu konuda. Tanrı'yı daha da kızdırmaktan çekiniyorlardı. Cotton Mather'ın kendisi bir Püriten demiştik, din aktivistiydi aynı zamanda. Hani işte Katolik Kilisesi'ne karşı çıkmışlığı var, reformculara da karşı çıkmışlığı var. Cotton Mather yerli halkı aşıyı ikna etmeye çalışıyor ama bir türlü izin çıkmıyordu bu konuda. Derken yanında gelen diğer aşıya tanıklık etmiş diğer din görevlileri de aşılamanın Hristiyan kutsal kitabını ihlal etmeyeceği hakkında fetvalar yaymaya başladılar. Nihayetinde vali ve yerli halk milli aşılamanın Tanrı'yı kızdırmayacağı konusunda ikna edildi ve Tanrı'nın attığı ulti olarak görülen çiçek hastalığı önlenebilir bir hastalığa dönüştü. Onun için aşılama yapılıyor. Artık bu salgın olarak günümüzde var mı onu da bilmiyorum. Çünkü bildiğim kadarıyla bu aşı sayesinde artık o hastalığa yakalanmadan geçiriyoruz süreci. Bunun bilim tarihinde de önemi var. Çünkü biliyorsunuz eskiden sürekli karşı çıkıyordu teistler bilime. Yok bu Tanrı ile çelişir, yok bu bizim kutsal kitabımızla çelişir, yok o öyle yapar, geleceği göremeyiz falan derken ama dediğim gibi iki tane yöntem vardı. Birincisi dua etmek, oruç tutmak vesaire vesaire, Tanrı'ya sığınıp bize ulti atma diye af dilemek. İkincisi bilimin geliştirdiği, yani o şu teistlerin karşı çıktığı bilimin geliştirdiği, yani o dönemde karşı çıktığı bilimin geliştirdiği aşı sayesinde bu hastalığı yenmeyi umut etmek. İşte ne oldu dersiniz? Bu tür gelişen olaylar sayesinde bilimin üstünlüğü açıkça ortaya konuldu. Açıkça inkar edilemez bir şekilde görüldü yani. Artık bundan sonra da yavaş yavaş hani bu süreçte birçok olay yaşandı da sadece bu olay değil. Ama bu olay da onlardan önemlisi ve ben bunu anlatmayı uygun buldum. Çünkü gündemimizde korona böyle bir salgın var ve aşılama var. İşte bunun sayesinde din adamlarının bilime olan karşıtlığı daha da düşmeye başladı. Çünkü kendi yöntemleri ellerinde patlıyordu ama karşı oldukları yöntem de başarılı oluyordu. Neyse, hoşça kalın.